Apple'ın kuruluşu ve büyüme hikayesi bin dokuz yüz yetmiş altıda başladı. Apple I, Wozniak tarafından tasarlanmış ve Jobs tarafından satılmıştı. Bu bilgisayar, gelecekte bir kişisel bilgisayar olarak ilk adımlarını atan bir ürün olsa da dönemin diğer bilgisayarlarıyla karşılaştırıldığında çok daha kapsamlı olarak öne çıkmayı hedefliyordu. Ancak şirketin gerçek patlaması bin dokuz yüz yetmiş yedide piyasaya sürülen Apple iki ile gerçekleşti. Apple iki, kişisel bilgisayar devrimini başlattı. Zira o dönemde çoğu bilgisayar sadece kullanılmak üzere tasarlanmışken Apple iki, renkli ekran ve kolay kullanım özellikleri ile herkesin bilgisayar kullanmasını mümkün kılıyordu. Bu ürün Apple'a büyük bir pazar payı kazandırdı ve şirketin adını duyurmasını sağladı. bin dokuz yüz seksen beş yılı Apple için oldukça zorlu bir yıl oldu. İçerideki yönetimsel çatışmaların ve görüş farklılıklarının ardından Steve Jobs Apple'dan ayrılmak zorunda kaldı. Bu olay Apple'ın tarihindeki bir dönüm noktasıydı. Jobs'ın ayrılmasının ardından şirket yönetimi zorluklarla karşılaşıldı ve Apple bir süre finansal olarak zorluk çekti. Steve Jobs'ın bin dokuz yüz doksan altı yılında geri dönüşü ve yeniden başlangıcı heyecan kattı. Jobs'ın lisanslarında Apple yalnızca bilgisayar kayıtlarıyla ilgili bilgiler, farklı alanlarda da atılımlar yaptı. iki bin birde iPod, müzik dinleme deneyimi tamamen profesyonel bir ürün olarak piyasaya çıktı. iPod yalnızca bir müzik çalmadı. Aynı zamanda Apple'ın marka imajını ve küresel gücünü güçlendiren bir araçtı. Apple bununla yetinmedi. iki bin yedi yılı Apple için gerçekten bir dönüm noktasıydı. Steve Jobs iPhone'u oynattı ve bu cihaz yalnızca bir telefon değil, aynı zamanda bir mobil bilgisayar, bir müzik çalar ve bir internet tarayıcısıydı. iPhone, mobil cihazları belirleyecek bir yenilikti. Bu ürün telefon endüstrisini bir şekilde değiştirdi ve iPhone'un başarısı Apple'a sadece teknoloji dünyasında değil, aynı zamanda kültürel anlamda da büyük bir etki sağladı. Apple, teknolojiye olan yaklaşımını, kullanıcı deneyimini her zaman ön planda tutmaktadır. Steve Jobs'ın iki bin on birdeki vefatından sonra Tim Cook C E O'luk görevi devraldı. Cook'un egemenliklerinde Apple, iPhone, bugün Apple, dünya çapındaki insanlara sahip teknolojiye yön veren bir marka. iPhone, iPad, Mac ve diğer cihazlar sadece teknolojiye değil, kültürel bir fenomen haline gelmiş durumda. Apple, yalnızca ürünleriyle değil, yazılımları ve hizmetleriyle de güçlü bir ekosistem oluşturdu. App Store, iCloud, Apple Music ve Apple Pay gibi servisleri ile Apple birlikte bütünsel bir deneyim sunuyor. Apple ayrıca çevre dostu projelere, gelişmiş yazılımlara ve sürdürülebilir çözümler üretmeye devam ediyor. Şirket, iki bin otuz yılına kadar tüm tedarik zincirinin karbon salınımını azaltmayı hedefliyor. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like atarak sayfamıza destek olabilirsiniz.